Herkese merhaba arkadaşlar. Umut'la yine bugün yollara
<laughs> Tamam, tamamdır.
<laughs> zor.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine yollara düştük. Rotamız Geyikli, oradan da feribotla Bozcaada. Mükemmel bir yolculuk bizi bekliyor. Esra yazık utandı. Kameraya karşı hep böyle utangaç olduğu için hep onu solluyorum.
Alakası yok bu arada. <laughs> Saçmalıyor. Saçmalıyorsun.
Sürekli Esra niye arkada, niye muhabbet etmiyor diyorsunuz. O esnada ben giderken arkadan Esra geliyor.
Bu yüzden değil. <laughs>
<laughs>
Evet.
Bütün muhabbet bundan ibaret yani. Bütün yolculuklarımızda ben de Esra'yla muhabbet edemiyorum.
Umut beni asla beklemediği için.
Ben de Esra'yla muhabbet edemiyorum yani. <laughs> Sadece sizin görmeme durumunuz yok yani.
<laughs>
Bu beni de artık etkileyen bir şey. <laughs>
Hem beni beklemiyor, utanmadan bir de ona yetişmeye çalıştığımda taklidimi yapıyor böyle. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Üzülme Esra.
Erkekler hep böyle nankör.
İnşallah bir gün sen de yavaş sürerken yorulmazsın. Bak hızlı sürerken demiyorum çünkü zaten yavaş sürüyorsun.
İnşallah.
Hani yavaş sürerken yorulmazsın. <laughs> Neyse bugün biraz Esra'yla uğraştıktan sonra dozum yerine geldi. Böyle bir rahatladım ben. Şimdi bütün yolculuk Esra'yı rahat bırakacağım. Mükemmel bir yolculuk bizi beklesin inşallah. Kazası belasız şöyle güzel yılda molamızı da vermiştik. Şöyle kamera, bisikletimiz, Esra'nın külüstürü de burada. Bak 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 bak. Tokat attı ya.
Yalan söylüyor bu arada.
Neyse burada şoktan aldığımız 5 liralı gelen içeceği.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Neyse yine yollardayız. Koca bir bavul var yine her zamanki gibi. Hatta şurada bir tane peçete göz kırpıyor oradan kaçışmış. Burada da Esra'nın bavulu var. <laughs> Ondan sonra kaskımız var artık.
<laughs> Kamp yapacağım.
Aa, kamp çadırını unuttuk la. Ana lan ta ebesinin nikahından mı aklımıza geldi? Ana.
Ne yapacağız? Otobüse <laughs> gidip gel.
Ana.
Bisiklet tekrar süremeyiz geri.
Oğlum bir saat sürüyor otobüste gidip gelmemiz. Arkadaşlar kamp çadırını unutmuşuz ya. Ne güzel kamp falan yapacaktık orada.
İnanmıyorum.
Neyse en azından şimdi geldi aklımıza. Buradan hala otobüs gidip geliyor. İstemiyorum.
Kamp yapacağız deyince aklıma geldi bu arada.
Harbiden biz nasıl bunu unuttuk? Bir de kadroya.
Ben sana oraya sokayım dedim. Soksaydım en azından şu an yanımızda olurdu.
Arkadaşlar koca çadırı şuna sokmak istedi ya.
Ya yürü git.
Neyse ya, biz çadırı çözeceğiz. Çadırı çözdükten sonra artık uzaklara dalıyorum şu anda.
Şuradaki dalgalara bak.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. 2,5 saattir Esra'yı bekliyorum. Çadırı evde unutmamızdan ötürü 2,5-3 saatlik bir kayıp oldu. Şu anda saat 1. Bayağı bir mod düşürücü bir durum oldu otobüse yetişirken. 25 geçe kalkması gereken otobüs 21 geçe kalktı ve arkadan bağırıp koşmamıza rağmen durmadı. Buradan o otobüs şoförüne kucak dolusu. Esra ne yapıyorsun Esra? Esra ne yapıyorsun?
Çadır taşıyacağım aşkım. İşte bunu sökmesi çok zor olur.
Arada.
Yeter bu kadar değil mi?
Ha evet zaten şey, sanki ömürlük Suriye'ye gidecek misin gibi paketledin.
Suriye'den Türkiye'ye geleceğiz.
Arkadaşlar 0 kilometre kamp çantası.
<laughs>
10 numara 5 yıldız.
Ben yaptım kendi ellerimle.
Valla Esra'nın zekaya bazen hayran kalıyorum ya.
Neyse hadi yola çıkalım.
Yola mı çıkalım?
Aynen.
Ne kadar neşelisin.
<laughs>
Arkadaşlar şu anda Esra çantayı geliyor. <laughs>
Buraları kesiyorsun.
S-400. <laughs> Arkadaşlar Rusya'da bize yollamadığı S-400'leri buldum. <laughs>
Ya.
Şimdi arkadan füze yollayacağız. <laughs>
Gerçek daha hızlı giderdik aslında.
Ha çok fark yok. Hatta daha da kısa.
Ondan söylüyorum. Dümdüz akıyor orada.
Ha ya evet de ya boş ver. Manzara yok, bir şey yok. Arabalar var sadece.
Neyse şu an 1 kilometre gitmişizdir değil mi?
Gitmişizdir tabii.
O zaman 2'de gitmişizdir değil mi?
Yok.
5, 10, 5, 8.
Esra bura nasıl bir şey ya böyle?
Ay suyum düştü.
Ma ödümü kopardım. Gören de sancak. <laughs> Bisikletin ön tekerleği fırladı. O nasıl bir bağırma?
Sana ne Umut? Neyse bunu buraya koymayacağım.
Ya! Ya! Lan yan tarafa koy bari çantamı.
Buraya falan koy.
Oradan hep düşüyor.
Buradan düşmez bence.
Ya yolun ortasında yaptığımız şeye bak ya.
Bak.
Düşmüyor, düşüyor, düşüyor.
Düşmüyor.
Heh bak koydum değil mi? Suyu da bana kilitledin o.
Bak kes çocuk. Ben kamp çadırı taşıyorum, bana su getirin diyor.
Kamp çadırı değil o S-400 artık.
<laughs>
<laughs> Benzemiyor mu S-400'e şu an?
Ama arada bak düşmüş mü?
Ha?
Düşmüş mü diye arada bak deniz uzun diyor.
Ha yok bakıyorum. Ama hiç düşeceğine benzemiyor.
O sırada suya düşünce var be.
<laughs> Çadır düşerse herhalde bisikletten fırlarsın. <laughs> Oğlum benim önümden gitme ya, ciddiyetim bozuyor. <laughs>
Yürü git lan git o zaman.
Tamam tamam devam et. <laughs> Aşkım hiç de böyle şey gelmiyor ya.
Gelmez sana ne?
Çok güzelsin ya şu an bakınca. Uf. Şu kaskı çıkartın şu kızdan ya. Neyse şimdi şöyle söyleyeyim.
Ha.
Ben ne söyleyecektim oğlum?
Aslında buraları biz galiba o...
Şu an dağlar falan var, etrafından dolaşıyoruz. Bence gayet güzel bir istikamet şu an.
Bence de. Köpek çıkmasa bile hep böyle gidelim.
He, bir de şöyle biraz daha bozuk olmasa yollar.
Aynen ya.
Bu ne oğlum?
Bak şura ne güzel.
Arkadaşlar, görüyorsunuz çok güzel kayıklar var. Karşısı Septilbayır. Geliyorum. Vay, bu nasıl kumsal böyle? Gerçi kumsal gibi de değil ama çok tatlı duruyor ya. Şurada bir fotoğraf çekeyim ben bir de. Çok sert asfalt. Çok bozuk. Tayyip Erdoğan'ın buralara bir el atması lazım. Resmen çukur seçiyorum ya sürerken. Vay.
Resmen yolda gizli kapımız var.
Aynen. Buraya böyle şekilde kova yapmaya mı gelsin?
Baksana bu araba niye sürüyor?
Artık caddeye bağlanıyordur geri dönmek için.
Yola bakmak ister misin yine de?
Hadi bakalım. Düz devam ediyor aslında ama dur.
Devam edelim o zaman. Sen yol tarifi açtın mı?
Açık.
Tamam o zaman düz devam edelim.
34 kilometremiz kalmış.
Ay şuradan var mı? İnşallah soğuktur.
Oh, güzel görünüyor.
Oh. Çok güzel ama elimi yüzümü yıkayacağım.
Su için. Sularımızı tazeledik. Çok güzel bir haylat bulduk gelirken. Yapandan Allah razı olsun. Çok güzel. Ufak bir molaya devam ettikten sonra yola devam edeceğiz. Gayet güzel. Yokuşlara çıkmanın en iyi yolu yılan yapmaktır. Esra, yılan yap! Resmen fizik profesörüyüm ya. Yolun sanki ucu bucağı yok. Asfalt aşırı kötü ya.
Aynen ya.
Ben ineceğim ya. Çok sıkıntılı arkadaşlar. Yedek lastik yok, iç lastik yok. Gerek yok. Abi kolay gelsin.
Hadi yavaş yavaş gidiyorum. Arkadaşlar yol çok berbat. Yolun büyük kısmını yürüyerek gelmek zorunda kalıyorum. Ama yokuş aşağı ve çok uzun olduğu için mecburen binmek zorunda kaldım. Yavaş yavaş ve temkinli bir şekilde gidiyoruz. <laughs> Şu an ya Esra! Şu an intikam alıyor benden. Şu anda Halileli köyünün içerisinden yola devam ediyoruz. Yaklaşık bir 29-30 kilometremiz kaldı. Yol güzel, taşlı yollardan kurtulduk. Devam ediyoruz. O köydeyiz. Vururlar bizi sonra.
2-3 tane alıversene ver. Orada kocaman baksana, o yüzden çok
Ne?
Oradan. Şuradan.
Aşkım bunlar kırmızı kırmızı erikler.
Al hepsini.
Ah.
Tamam.
Biraz taş var.
Olan!
Değil amık.
Merhaba. Yolun yarısına geldik. Geldik değil mi Umi?
Geldik.
Ben geldiğimize inanıyorum. Çok dolandık, köy yollarına girdik. Bir ablayla falan konuştuk. Hem Umut'un memleketine gitmiş hem benim memleketime gitmiş. Çok güzeldi. Bize erik verdi. Gelin kahve ısmarlayayım, yemek yapayım falan dedi ama bizim acelemiz olduğu için akşama kalmamak için duramadık. Keşke durabilseydik. Öyle şu an petrol ofisinde durduk. Acıktık, bir şeyler atıştıracağız. Bir şeyler içeceğiz. Öyle.
Arkadaşlar şu anda mükemmel erzak paketimizi görüyorsunuz. Bunu özenle paketledim. İçinde benim mükemmel yaptığım bir pesto soslu makarna var. Yani Esra bunun için ne kadar şükretsen az.
Doğru.
Kutu açılımı yapacağım.
Açık mı video?
Evet arkadaşlar şu anda kutu açılımı yapacağım. Neyse arkadaşlar. Vay. Sadece ben yiyeceğim bu arada. Esra bakacak. Yola devam ediyoruz. 20-25 kilometremiz kaldı. Şu anda E5 üzerinden gidiyoruz. Haliyle arabalar da biraz fazla. Ama yılmadan yolumuza devam ediyoruz. Esra arkamda.
Evet arkadaşlar, Bozcaada tabelası göründü. Buraya kadar çok iyi geldiğimizi düşünüyorum. Şimdi buradan sağa sapacağız ve Geyikli'den devam edip feribotla karşıya geçeceğiz. Yani adaya geçeceğiz. Uzun yol yapınca bazen kelimeleri düşünerek seçiyorum. Oh shit. You know fucking hell. Evet, Bozcaada 26 kilometre. 26 kilometre sonra acaba deniz de sayılıyor mu ya buna? Geçelim bakalım. Yola devam. Şimdi Esra'yı beklemekte. Üzülüyor musun Esra? Arkadaşlar şöyle bir dut ağacı gördük. Şöyle geldiğimiz yol. Kaç kilometre vardır bir 15.
14 kalmış.
Vay, geldik geldik, çok az kaldı. Bu yol bu taraftan Bozcaada'ya giden tek yol olduğu için sürekli kamyon ve tırlar lojistik yapıyorlar. Bu da bu yol, bu daracık yolda bir sürü tırların geçmesine neden oluyor. Bayağı zorluyor. Arkadaşlar her zamanki gibi yine biz mola verdik. Esra <laughs> dayanamadı hanımefendi.
Yalan söylüyorum.
Arkadaşlar bir saatte yap yavaş sürüyor. Sonra diyor ki ya bu yol bitmiyor. Saatte 1 kilometreyle gidiyor.
Yürü gitme. Basıp gidiyorum.
Bu yol niye bitmiyor? O sırada traktör gibi giden Esra. Ama sana iyi bir haberim var. 16 kilometre kaldı.
Bayağı da iyiyim.
Bayağı iyi bu arada. 50 kilometre geldik.
Ya bıktım ya.
Neyse hadi yola devam ki.
Defolup gidiyorum.
Hemen şu denize girmek istiyorum. Bozcaada denizine, sahil kumlarına yatmak istiyorum. Esra bunu düşün ya. Motivasyon kaynağın bu olsun. Değil mi?
Zaten artık. Yoksa sen beni deli ediyorsun.
Ben seni deli ediyorum lan. Ben sana motivasyon kaynağı oluyorum lan.
Ya bırak aynen.
Lan ben de
Saatte 1 kilometre gidiyor diyerek mükemmel motivasyon veriyorsun. Bana adam gibi bisiklet oldu.
yemin ederim bisikletin hiçbir suçu yok.
O zaman değiş edek lan. Hadi edek.
Lan bu bana küçük, yoksa ben sürerdim bunu.
Yo, koltuğunu uzat. Dizlerini gayet olur.
Küçük küçük kısa. Jantları küçük.
Bana ne? Bana ne?
Bak benimkine kocaman.
Madem bisikleti çok süreceksin.
Yok bisikletin suçu.
Şöyle kalkıyor bisikleti. Şöyle.
Abart. Bak kaldıramıyorum ki. Bak hadi kaldır.
Abart.
Kaldır.
Arkası biraz ama arkası biraz ama aynı şey.
Kaldır kaldır. Ha, kaldır kaldır. Kaldır kaldır. Kaldır. He he he. He, bak arkası yere yapışıyor götü.
Senin koca parmaklarınla kalkar.
<laughs> Yapacağız bu işi ya, değil mi Esra?
Aynen.
Şimdi yola koyulalım. Az kaldı zaten. Hadi geliyorum ben.
Biz buraya yokuş çıkmaya geldik. Bir daha bir yokuş çıkarsa oturup bayılacağım. Şeyi planlıyorduk. Çan'a gittiysek bu kadar yokuş çıkarak en azından büyük bir bölümünü. Oo, Geyikli bize burası gelir dedik. Geyikli de bize şakasını yaptı. Eyvallah. Bu ne ya? Ya yok aga ya, bu ne ya? Yemin ederim. Öyle tek seferde bitecek bir yol değil. Ah. Esra da dayanamadı, geliyor. Bisikletten indi, şu an yürüyor. Arkadaşlar yolu karıştırdık. 3-4 kilometre fazla gitmişiz, geri döndük o yolu. Sonra farklı bir yola tekrar saptık. Perişan olduk. Çok yokuşlu, bitmiyor. Hava aşırı sıcak. Yanıyorum, terliyorum. Az kaldı ya. 12 kilometre mi kaldı?
Aynen.
Hadi bakalım, bitsin artık. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sonunda, sonunda, sonunda. Geyikli Bozcaada feribotuna geldik. Şu an insanlar çıkıyor. Migros'tan alışverişlerimizi yaptık. Ufak tefek erzak topladık kendimize. Şimdi feribota doğru ilerliyoruz.
Gelin biraz kaldı.
Sorma ya, inanılmaz zordu yani. Bayağı zorlu şartlarda geldik. Bu yüzden bir like'ımızı alırız.
They can't see me like Houdini, move discreetly. I go. They can't see me like Houdini, Lamborghini. It go. They can't see me like Houdini, move discreetly.
Feribottayız şu anda.
They can't see me like
Ne söylemek istersin?
Öldüm. Ne? Bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar. Öldüm. Çok yoruldum.
Tamam.
Dinlenmek istiyorum biraz.
Tamam.
Sneaky, I'm too cheeky, I'm too freaky. They like, oof. If you feel me, I'm a sweetie, don't believe me, it's the truth. They can't see me like Houdini, move discreetly. I go. They can't see me like Houdini, Lamborghini. It go. They can't see me like Houdini, move discreetly. That's it. Go. They can't see me like